Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mevsimin en güzel meyvelerinden biri olan mandalina ile mini kekler yapacağız. O zaman ne diyoruz? Önce malzeme listesi, sonra da yapım videosu. Hadi buyurun. Oda sıcaklığında olan tereyağımızı bir kasenin içerisine alalım. Şekerimizi ilave edelim. Ve mikser yardımıyla iyicene karışana kadar, yani krema haline alana kadar karıştıralım. Yağ şeker karışımının içerisine şimdi de oda sıcaklığındaki yumurtalarımızı ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Yaklaşık 5 dakika çırpmış olduğumuz yumurtalarımızda gördüğünüz gibi kıvamı aynen bu şekilde olacak. Şimdi de bir paket vanilya şekerini ilave edelim. Ve ılık olan sütümüz. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi de ince uçlu rende ile bir adet mandalinanın kabuğunu rendeliyoruz. Bu arada kabuğunu rendelerken beyaz kısmına denk gelmemeye dikkat edin. Acı kısmıdır o. Keke dahil olursa biraz acılık verebilir çünkü. Rendelemiş olduğumuz mandalinamızın şimdi de suyunu sıkıyoruz. Ve hamurumuzu dahil ediyoruz. 2 su bardağı olan unumuzu ilave edelim. Ve bir pakette kabartma tozunu ekledikten sonra el çırpıcısı yardımıyla karıştırma işlemine başlayalım. Fazla çırpmanıza gerek yok. Sadece unun topak topak olmamasına dikkat edin ve un karıştıktan sonra da çırpma işlemini bırakın. Muffin kağıtlarımızın dibine yerleştirmek için yuvarlaklar keseceğiz. Onun için yapımı dikkatlice izlemenizi istiyorum. 16 adet mini kek için 16 adet kağıt keseceğiz.
Muffin tepsisinin kenarlarında yağlı kağıdı yerleştirmeden önce iyicene yağlayalım. Kestiğimiz yağlı kağıtları dibine yerleştirelim. Kalıbın dibine yerleştireceğimiz mandalinalarımızı şimdi ince bir şekilde dilimleyelim. Fazla suyunu vermesi için de peçete kağıdın üzerine koyalım. Muffin kalıbımızın içerisindeki her bir yağlı kağıdın üzerine birer çay kaşığı şeker serptikten sonra mandalinalarımızın ters kısmını, yani görünmek istediğimiz kısmını alta getirerekten yerleştirelim. Bir dondurma kaşığıyla ya da normal bir kaşıkla mandalinalarımızın üzerine şimdi de hamurumuzdan yerleştirelim. Yarım santim kadar boşluk bıraktığımız kabımızın şimdi de spatula ile kenarlarını hamurdan biraz sıvayalım ki sadece orta kısmı değil kenar kısmı da eşit bir şekilde kabarsın. Şimdi de fırına girmeye hazırız. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik alt üst ayarlı fırınımızda tam 30 dakika pişireceğiz. Fırından tazecik çıkmış olan muffinlerimizi şimdi biraz dinlendirelim. Muffinlerimizin kenarları biraz yapışmış olabilir. Yapışmadıysa sıkıntı yok. Yapıştıysa da bir bıçak yardımıyla kenarlarından hafif aralık verebilirsiniz. Ve ters çevirip keklerimizi çıkartalım. Üzerindeki yağlı kağıtları da güzelce sökelim.
İyicene soğuduktan sonra da vişne ve Hindistan ceviziyle süslemesini yapalım. Ve işte sonunda mandalinalı mini keklerimiz de hazır. Süslemesini yapıp servisi de kolay olsun diye muffin kağıtçıklarının içerisine yerleştirdim. Size de bir sunum önerisi olabilir. İşte gördüğünüz gibi bugünkü tarifimiz de bu kadardı. Umarım tarifim, videom ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın.